Temsilcilerimiz Yunanistan'da Podyumda. Yunanistan'da düzenlenen 2025 FIA Avrupa Baja Kupası 3. yarışı Baja Greece'de Yağız Birinci-Uğur Tepe, yarışı genel klasmanda 6. ESESVİ klasmanında ise 3. sırada tamamladılar. 2 gün devam eden zorlu etaplarda toplamda 4 lastik patlatan temsilcilerimiz, tüm olumsuzluklara rağmen finişe ulaşarak önemli puanları hanelerine yazdırmayı başardı. Yarışın ulusal klasmanında mücadele eden iki ekibimiz de podyum yaptılar. 2024 Türkiye Baja Şampiyonu İsrafil Akyüz, Mert Tepe ekibi hem genel klasman hem de ESESVİ'de ikinci olurken, 2023 Türkiye Baja Şampiyonu Abdullah Turgut, Arda Şenay da üçüncü olarak finiş gördüler. Eskişehir'de En İyi Zaman Cem Yalın'ın. Eskişehir Otomobil Spor Kulübü, ESOK, tarafından Aykıray Peksan'a sponsorluğunda, Mihalgazi Belediyesi katkılarıyla düzenlenen Avis 2025 Türkiye Tırmanma Şampiyonası'nın 3. ayağı, 7,4 kilometre uzunluğundaki Sakarılıca parkurunda iki çıkış üzerinden gerçekleştirildi. 13 sporcunun 4 ayrı kategoride mücadele ettiği organizasyon sonunda, kategori 1'de Oğuz Alp Aral birinciliği ve Ahmet Aydın Alp de ikinciliği kazanan sporcular oldular. Kategori 2'de genç sporcu Demir Sancaklı günü ilk sırada tamamladı. İkinciliği Baran Demirkan elde etti. Kategori 3'te Atış Motorsport'tan Engin Apaydın, bir kez daha birinciliğe uzanan isim oldu. Kategori 3'te ikinciliği aynı takımdan Murat Soyçopur elde etti. Üçüncü ise Hasan Erdoğan aldı. Kategori 4'te Atış Motorsport pilotu Burak Başlık, bu sezon üçüncü kez birincilik kürsüsüne çıkmayı başardı. Cem Yalın ikinciliği elde etti. Şevket Çınar da üçüncülüğün sahibi oldu. Yarışta en iyi çıkış ödülünün sahibi, 4 dakika 43 saniye ve 41 salise zamanı ile GP Garage My Team'den Cem Yalın olurken, takımlar birinciliğini de Atış Motorsport elde etti. Mahalli klasmanda ise kategori 2'de Kaan Sarıhan, kategori 3'te Hasan Erdoğan ve kadın pilotlarda da Hilal Aslan birincilikleri paylaşan isimler oldular. Avis 2025 Türkiye Tırmanma Şampiyonası 28-29 Haziran tarihlerinde Bursa Gemlik'te düzenlenecek olan 4. Ayak Şahintepe Tırmanma Yarışı ile devam edecek.